YUNANİSTAN'DAN MISIR'A BULAŞAN GASP PANDEMİSİ. Mısır, Doğu Akdeniz'de Türkiye'den sonra en uzun kıyı şeridine sahip ülke. Diğer yandan Mısır'ın münhasır ekonomik bölgesi içerisinde yer alan Nil Havzası da en yoğun enerji zenginliğini barındıran alanların başında geliyor. Mısır, jeopolitik ve hukuk bağlamında oldukça güçlü bir konuma sahip olmasına rağmen özellikle iki bin üç yılından bu yana kendisini hukuksuz ve saldırgan sonuçlar doğuran bir Doğu Akdeniz stratejisi içerisinde bulmuş durumda. Mısır, on yedi Şubat iki bin üç tarihinde Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ile bir M E B anlaşması imzaladı. Bu anlaşmanın sonucunda ne yazık ki hakkı olan on dört bin sekiz yüz altmış kilometre karelik alanın Güney Kıbrıs Rum Yönetimi tarafından gasp edilmesinin de önünü açmış oldu. Mısır, müteakip yıllar içerisindeki politik ve konjonktürel değişimler içerisinde Doğu Akdeniz politikasını Yunan-Rum tezlerine uyumlu hale getirdi. yirmi yedi Kasım iki bin on dokuz tarihinde Türkiye ile Libya arasında imzalanan Münhasır Ekonomik Bölge Anlaşması, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'e yayılma stratejisinin haritası olan Seville'i ve Türkiye'yi adeta yok sayan East Med projesini kadük etmişti. Bu gelişme karşısında Yunanistan devreye hızlıca Mısır kartını sürerek altı Ağustos iki bin yirmi tarihinde yine hukuksuz bir şekilde Yunanistan ile Mısır bir M E B anlaşması imzaladı. Mısır bu tarihten itibaren Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın kurduğu hukuksuzluk ve gasp sarmalına daha çok angaje oldu. Diğer yandan bu anlaşma ile Yunanistan'a altı bin beş yüz kilometre kareden fazla deniz alanı kaybeden Mısır, normal şartlarda bu anlaşma ile yaşayacağı kayıp on beş bin kilometre kareydi. Fakat Türkiye'nin Mavi Vatan doktrini ışığındaki tezleri Mısır üzerinde etkili olmuş ve Yunanistan'ın arşipel devlet iddialarını karşılıksız bırakan Mısır, bu sayede kaybını altı bin beş yüz kilometre kare sınırlandırabilmişti. Bugün gelinen noktada Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'e hukuksuzca müdahil olma çabaları adeta bir pandemi gibi yayılmakta ve Yunanistan ile iş tutan devletleri gasp, hukuksuzluk ve hakkaniyetsizlik enfeksiyonuna maruz bırakmaktadır. Mısır'ın yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye'nin arama kurtarma sorumluluk sahasını ve öngördüğü münhasır ekonomik bölgesini ihlal ederek Yunanistan ile imzaladığı arama kurtarma muhtırası da bu gasp enfeksiyonunun Mısır'ın tüm deniz stratejisine nüfuz ettiğini net bir şekilde göstermektedir. on üç Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ise Yunanistan'ın gasp ve saldırganlığa dayalı pratiğinin Mısır'ın tüm deniz politikalarını da aşarak tüm dış politikasında kanserli bir hücre gibi yayıldığını gördük.
Yunanistan'ın gasp zihniyeti Mısır üzerinde adeta metastaz yapmıştı. Mısır, hakkaniyet, kapatmama, orantılık ve coğrafyanın üstünlüğü gibi temel prensipleri yok sayarak Libya'nın deniz alanına ait altı bin sekiz yüz elli dört kilometre karelik alanı gasp etme girişiminde bulundu. Bu girişim TÜRK DEGS olarak yaptığımız hesaplamalara herhangi bir şekilde Türkiye-Libya Deniz Yetkileri Sınırlandırma Anlaşması alanına müdahale etmemekte, hatta Yunanistan'ı en fazla rahatsız eden mesele de süreç içerisinde bu oldu. Fakat elbette tüm ilişkilerini bölgesel sahiplik ilkesi ve hukuk dengesi içerisinde inşa eden Türkiye'nin böylesine hakkaniyetsiz bir girişime sessiz kalması eşyanın tabiatına aykırı olacaktır. Mısır'ın Libya ile imzacısı olduğu Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin on beşinci maddesine ve Cenevre Deniz Hukuku Sözleşmesi gibi temel kabul edilen anlaşmalara karşı böyle bir politika izlemesi ve Libya'nın deniz yetki alanlarını gasp etmesi kabul edilebilmesi mümkün olmayan bir tutumdur. Geldiğimiz noktada Mısır ile Türkiye normalleşme adımlarının Mavi Vatan özelinde genişlemesi daha elzem bir hale gelmiştir. Mısır'ın haklarını daha etkin bir şekilde kullanması, hukuk ve iyi komşuluk çerçevesinde bir politika izlemesi ve elbette Yunanistan'ın bulaştırdığı gasp ve saldırganlık hastalığından kurtulmasının anahtarı Türkiye ile geliştireceği Mavi Vatan temelindeki ilişkilerde yatmaktadır.